Burada yirmi günlük Brahma Light civcivleri var. Bu ispenç horozumuz. Anaç. Bunlar üç aylık astrolog tavuklar. Süs tavuğu diye geçiyor bunlar da. İçerideki portakallı olan, en arkada duran ufak olan ispenç tavuk. O da anaç. Yem kutusunun yanındaki iki tanesi anaç. Bunlar astrolog. Bu açık renk astrolog. Bunlar normal yumurta tavuğumuz. Şu anda tüy değişimindeler. Hepsinin kafesi ayrı. Şu anda havalandırmaya çıktılar. İspençle astrolog tavuklar da ayrı kümeslerde duruyor. Civcivlerle tavuklar aynı ortamda bulunmazlar normalde, kendi yavruları değilse. Gurk tavuktan çıkarsa bulunurlar ama kuluçka makinesinden çıkan civcivlerle bunların yumurtası da olsa aynı ortamda bulunmazlar. Ezilme tehlikesi var. Ölme ihtimalleri yüksek. Bir de bu gördüğünüz kümesin her yeri açık. Akşamları yirmi yirmi iki derecenin altına düştüğünde civcivler üşürler yani.